Selamün aleyküm arkadaşlar. Şimdi un helvası tarifi veriyorum. Malzemeler: un, şeker, yağ, fıstık. İsterseniz biz fındık da kullanabilirsiniz. <laughs> Ondan. Tenceremize sıvı yağı koyuyoruz arkadaşlar. Yağ iyice kızdıktan sonra unumuzu ilave ediyoruz. Ve unumuzu ilave ettikten sonra iyice karıştırıyoruz. Bir saat karıştırıyoruz. Kısık ateşte sürekli karıştırıyoruz. Aman arkadaşlar, dibini tutmasın. Sürekli karıştırıyoruz kısık ateşte. Bir saat boyunca karıştırıyoruz. Şimdi fıstıklarımızı atıyoruz. Fıstıklarımız kızarana kadar karıştırıyoruz. Kendini salası, salıyor. Saldıktan sonra karıştırıyoruz tekrar. Helvamız salmaya başlamıştır şimdi. Karıştırıyoruz sürekli. Şekerimizi katıyoruz içine.
Daha sonra karıştırıyoruz tekrar. Şekerimizi iyice eritesiye kadar karıştırıyoruz. Ve daha sonra kaynamış olan suyumuzu katıyoruz içine ve karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz, sürekli karıştırıyoruz. Dinlendirmek için kapağını kapatıyoruz. Tekrar açıyoruz, tekrar karıştırıyoruz. Şimdi helvamız hazırdır. Servis tabağına koyuyoruz. Afiyetle yiyin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Afiyet olsun.